Evet arkadaşlar, şimdi Umut'la kart oyunu oynuyoruz değil mi Umut? Bul bakalım aynısını. Aa, farklı. Yeniden bul bakalım.
Bakalım.
Yine farklı. Bul aynısını. Aa, aferin sana. Şimdi iki tane daha yapacağım. Karıştıracağım ama. Bekle. Bul bakalım. Sincap. Dın dın dın. <laughs> Hepsine bakıyor. Hadi yeniden yap. Yine farklı yaptın. Evet. Bul bakalım diğerlerine. Sincap'ı bul bakalım. Hmm, yanlış yaptın yine. Tavşan. Tavşan doğru. Aferin sana. Doğru yaptı. Şimdi kapatacağım. İki tane daha ekleyeceğim kartlardan. Ve karıştıracağım. İki tane daha alacağım. Hadi bakalım. Tavşan. <laughs> Hile yapmak yok. Aa, zaten farklıymış. Bulamadım. Doğru. <laughs> Farklı. O da farklı.
Aa.
Doğru. <laughs> Hile yapıyorsun. Tamam. Ama hile yaptın da neyse. Sayalım bari mi? Şimdi iki tane daha yapacağız. Şöyle karıştırarak alayım.
No, you're not.
Vay.
No.
Bakalım bulabilecek mi? Hadi bakalım. Dın dın dın. <laughs> Yine yanlış buldum. Aferin. Yanlış yaptım. Aferin.
<laughs> Zekalı çocuğum benim. <laughs> Aferin. Şimdi kapatıyoruz ve iki tane daha ekleyeceğim ve karıştıracağım.
Ben karıştıracağım.
Şu iki tanesini daha ekleyeceğim.
Ben ablamı yardım.
Sen karıştıramazsın ama.
Aman ben
Yerlerini ezberlersin öyle.
ben ablamı yardım edeceğim.
Tamam. Heh, koy bakalım.
Ha bunlar.
Tamam, onu ben koydum ablacığım. Koy oraya.
Ben de koyayım.
Hadi bakalım. on iki tane var şu an kart. Bakalım on iki tanesi de yapabilecek mi?
Ya.
<laughs> Hepsini tek tek deniyor bu arada. <laughs> Yerlerini ezber. <laughs> Şu an karıştı kafası. Karıştı aynen kafası. Aa, buldun. Hadi bakalım diğerlerini de yap. Niye yanlış yaptım? Yine yanlış yaptım. Ay düşürdüm.
Ha.
<laughs> Yine yanlış yaptım. Aferin. Yine yanlış yaptım. Aferin. <laughs> El bu arada hep böyle. Aferin. Yanlış mı yapıyor? Bakıyoruz. Doğru. Evet, aferin. Şimdi zorlaştırıyoruz. İki tane yerine dört tane daha ekleyeceğim. Bir bunu, bir de bunu ekleyeceğim.
Ben de yaptım.
Hayır, iki tane daha ekleme bence zorlaşır. Tamam, onu da ekleyelim. Bir de bunu ekleyecekmiş Umut. Daha ekleme bence Umut. Çok zorlaşır. İki tane daha ekliyor sincap. Şöyle bir sincap daha ekleyecek. Bakalım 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 Umut. Umut heyecanlandı bu arada. Ay şey örtü de geldi.
Ay neyse.
Karıştırıyoruz. Umut bir dakika ablacığım. Şeyi şey yaptım. Şunları da ekleyeyim. Hadi başla bakalım.
Bunları da yapayım.
O kadar kart ekledi ki bakalım yapabilecek mi? Umut kapat bence, öyle yap. <laughs> Yine onu aç. Yanlış yapınca kapat ablacığım. Evet, doğru yaptım onları, bakalım. Yanlış yaptım. Böyle. Habire böyle yapıyor Umut. Habire hepsini de açıyor bu arada. Yerlerini ezberleyecek herhalde. <laughs> Yine yanlış yaptım. <laughs> Yanlış bunlar. Farklı bunlar. Şu, şunlarla alıp veremediği var. Habire bunları açıyor. Bul. Doğru. Aferin. Hadi bakalım diğerlerini de bul. Yanlış. Yanlış. Diğerlerini iyi yine ezberledi. Aferin. Doğru bildin. Bu doğru ya bunlar. Bunlar bu doğru ya. Oo, o da doğru. Şunlar, bunlar da kaldı Umut. Burada da var. Yanlış yaptım. Umut, bilemediklerini kapat. Bu arada. Anne nereye, nereye koyacağım? Umut çık, Umut çık, Umut çık. Ha, sütü ver.
Anne!
Yaptı.
Vay yandık.
Yine yanlış yaptı. Ay fırladı.
Hayır burada.
Ha, bununla bunu yapmışsın. Doğru yapmışsın.
Dönmüyor mu?
Evet, diğerlerini de yap bakalım. <laughs> Yanlış. Doğru. <laughs> Eline böyle. Bilemedin.
Yedim.
Bilemedim.
Hayır.
Ne oldu?
Bu doğru.
Evet. Dın dın dın. Evet. Aferin sana. Şimdi diğer kartları da koyacağım bu sefer.
Ya.
Bakalım bakalım yapabilecek mi?
Düşmüş ya.
Ben hepsini yerlerini değiştireceğim. Evet. Şimdi Umut ne yapacağım biliyor musun?
Çok yap.
Diğer kartları da hepsini getireceğim.
Ta. Ne bala. Ta bala ve
Sen koyma yerlerini, sen belirleme. Seni akıllı seni. Yerlerini belirleme. Zeki çocuk. Hadi bakalım yap bakalım.
Tam yapayım.
Yap bakalım.
Sen hepsini yaptın mı?
Evet. Yerlerini ezberleme diye yaptım. Bulamadın. Umut neden hepsini açarak yapıyorsun? Evet.
Hı?
Kazandıklarını alacağım. Ama bununla bu aynı değil. Bu arada. Evet.
Doğru.
Bunları doğru yaptı. O yüzden bunları alıyoruz. Sonra böyle yapalım. Yanlış. Hepsini açarak yapma. Tek tek aç. Kendi koyduklarını bile hatırlamıyor şu an. Karıştırdı.
My I had it.
<laughs> Yanlış. Evet.
Evet.
Bunları da doğru yaptı. Bunları da alıyoruz. Çok karıştırdığım için bulamayacağım bu sefer. Şunu da açma. Bunu da açma. Bunu da açma. Yeniden yap.
Ama doğrudu.
Doğru değil. Farklı. Açıyor, kapatıyor. Böyle yapıyor. Sonra bir daha böyle yapıyor. Doğru buldu.
Ben de yapıyorum.
Aferin. Göster bakalım arkadaşlara. <laughs>
Ha.
Evet, kendine gösteriyor. <laughs> Dur Umut. Arkasını gösterdim. Böyle göster. Kendine gösteriyorsun. Bak, onları arkadaşlarına göstereceksin. Böyle yapacaksın.
Ha.
Evet, onları da alalım kenara. Koy buraya.
Ben yapacağım.
Sen kartlarını bul. Ver ablacığım, onları ben koyayım. Sen kartlarını bul.
Hala bulamadığı için bulamadım bu arada Umut. Bir dakika kapatayım hepsini. Yap bakalım.
Hmm. Bu mu?
<laughs>
Dedim abla ama bu sen yanlış yaptın. Bak bu doğrudu bunları.
Evet.
Sen niye buraya koymuştun böyle?
Evet koymuştum.
Böyle yaptın sen.
Bunu da buldu. Göster arkadaşlar resmini. Hadi onu da koy bakalım. Buraya. Hadi bul bakalım diğer kartları.
Ba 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 ba.
Ha, şunu alıp veremediği var. Ha bir de bu kartı açıyor.
Ba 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 ba.
Ama bulamıyor tabii ki. O ayrı bir şey. Bulamayınca kapatır mısın lütfen? Bulamadım. Aferin. Bunları buldu da. Aferin. Bunu da buldu. Ay. Bunu da buldu. Bulamadı. Bulamadı. Buldu. Şöyle. Hepsini açıyor. Kapatır mısın? Aferin. Bunu da buldu. Ne? Sürekli şu kartı açtığı için karıştırıyor kafasını. Hepsini açıyor. Umut hepsini açmak yok. Hile yok. Hile yok. Kapat onu da. Yeniden yap. Aferin. Bunu da buldu. Kendi kafasını karıştırıyor aslında hepsini açarak. Hepsini, hep kafasını karıştırdı şu an.
Ay doğrudur.
Farklı. Bak farklı bunlar arkadaşlar. Hile yaparak buluyoruz evet. Hepsini açarak.
Görmedim.
Hepsini bakıyor bak şimdi. Bu açık bu arada. Bunu buluyor, bulmaya çalışıyor. Güzel oyun Umut.
Belki.
Hileyle anca bu kadar bulabiliyoruz. Değil mi Umut?
Evet.
<laughs> Evet.
Bu.
Bak bakalım ama. Değil. <laughs> Bak. <laughs>
Ah, buldum.
Göster bakalım.
Bakalım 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 bakalım.
Aferin sana.
Bakalım bakalım bakalım.
Hadi abla gelene kadar bir tane daha bul.
Bakalım bakalım.
Buldun mu? Aferin. Bunu da bulmuş. Evet bakalım devam ediyoruz. Umut hile yapıyor ama devam ediyoruz. Bunu da açmış bu arada. Ben gelene kadar ne yaptın Umut? Yanlış. Aa düştü.
Aa.
Kameraman hanım verir misin?
Alın.
Hayır diyor. Ha bir de şunda da sürekli şunu da açıyor bu arada.
Yes baby.
Bunu da buldu. Bunun yerini ben değiştirmiştim bu arada. Bakın bulabilecek mi?
Ah, bala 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 bala.
Kapalı. Evet al sana.
Allah
Bunu da buldu.
Allah.
Bunu da koyalım buraya.
Allah.
Hepsini açma ama. Hepsini açarak oynanmaz. Hepsini açarak oynanmaz. Hile yapma. Evet. Bunu da buldu. Hile yaparak. Artık Umut yoruldu. Hile yapmaya başladı. İzliyoruz. Bu hala açık. Kart bakıyor. Hadi bulabilecek mi kuşu bakalım. Hala. Bunu bulacağım diye bütün kartları bulacak şimdi. Aferin.
Ben hepsini buldum değil mi?
Evet. Neden acaba? Umut Hanım. Umut Hanım. <laughs> Umut Bey. Yerlerini değiştirdim hadi. Evet. Bunu da buldu. Bu kartımız hala açık. Bulamadı bunu bir türlü. Bunu da buldu. Ama bunu da kapatacağım.
Ben bulmuştum.
Hadi bul bakalım. <laughs> Evet. <laughs> Karıştırdım yine buldu. Bunu da buldu. Hadi dur şimdi. Şimdi bunlardan birine direkt bulursan sürpriz yapacağız.
Kaybettin mi?
Bilmem.
Kaybettin mi?
Bulabilirsen. Bir tane şansın var. Aç. Farklı buldu. O yüzden yok. Sürpriz yok yani. Farklı buldu.
Bekle bir daha oynayayım.
Bir daha. Ne yine farklı yaptı. Dört tane. <laughs> Zaten dört tane var. Ve oyunumuz bitti. Arkadaşlar bir şey demek ister misin Umut?
Merhaba arkadaşlar, ben şimdi oyun oynuyorum.
Ay. Oyun bitti.
Evet.
Ne demek istersin?
Yazın yazın. Yazın anlatma.
Unutmayın. Bye bye.
Ne dedin anlamadık ki.
Yüzümü ayıramadım dedim.
Ne dedin?
Yüzümü yiyemem.
Abone mi olsunlar?
Hadi. Evet.
Abone olmayı unutmayın. Böyle yapıyoruz. Böyle.
Abone unutmayın.
<laughs>
Hello. Hadi ama şimdi sıfır. Sıfır.
Süt içiyoruz.